Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Max Forward Speed.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son birinciliği onu öne çıkarıyor.
El Medianoche.
iki numara, ilk yarışlarında elde ettiği başarılar, bu mesafede de etkili olabileceğini gösteriyor.
One Last Kiss.
üç numara, son zamanlarda istikrarlı bir performans sergileyen bu at, pistteki tecrübesi ile avantajlı.
I Can Do Magic.
dört numara, Jockey'nin deneyimi ve atın son yarışlardaki performansı, onu kazanma potansiyeli yüksek bir aday yapıyor.
Mooney Hungry.
beş numara, yüksek handikap puanı ile dikkat çeken bu at, mesafeyi iyi değerlendirebilir.
Bad Advice.
altı numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık, bu koşuda da iyi bir sonuç alabileceğini düşündürüyor.
J J S Honor.
sekiz numara, son yarışında elde ettiği birincilik, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor. Ayrıca, genç yaşının getirdiği enerji ile bu mesafede avantaj sağlayabilir.
La de Peluche.
beş numara, son yarışlardaki tutarlılığı ve yüksek sıralamaları, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor. Jockey'nin deneyimi de performansını artırabilir.
Channel Loop.
iki numara, son yarışlarında gösterdiği performans, bu atın güçlü bir rakip olabileceğini gösteriyor. Handikapı da oldukça iyi.
Holy Kingdom.
dört numara, geçmişteki dereceleri, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor. Ancak, son yarışlardaki sıralamaları biraz daha iyi olabilirdi.
Charlize Chubb.
altı numara, son yarışlardaki değişken performansı, bu atın sürpriz yapma potansiyelini artırıyor. Fakat, daha istikrarlı bir performansa ihtiyaç duyuyor.
Winbury.
üç numara, son yarışındaki birinciliği, bu atın formda olduğunu gösteriyor. Ancak, daha önceki yarışlardaki sıralamaları dikkat çekici değil.
Gebert, Pa.
üç numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, kum pistteki tecrübesiyle dikkat çekiyor.
We Ready, K Y.
beş numara, önceki yarışlarında elde ettiği derecelerle formda olduğunu gösteriyor. Bu da ona avantaj sağlıyor.
Assad, K Y.
iki numara, son zamanlarda gösterdiği performans, bu mesafede başarılı olabileceğini gösteriyor.
Fast Bob, K Y.
dört numara, kum pistteki önceki başarıları, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini düşündürüyor.
Jabologist, M D.
bir numara, jokeyinin deneyimi ve atın geçmişteki performansı, onu yarışta öne çıkarıyor.
Hotpot, K Y.
altı numara, son yarışında elde ettiği birincilik, bu atın formda olduğunu gösteriyor ve bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Dorothy's the Boss.
bir numara, istikrarlı bir performansa sahip olan bu at, son yarışlarında sürekli olarak iyi dereceler elde etti.
Haley B.
iki numara, yüksek handikap puanı ile dikkat çeken bu at, jokeyinin de katkısıyla iyi bir performans sergileyebilir.
Girl from Outer Space.
üç numara, son yarışlarında gösterdiği çıkış hızı, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Solemn Oath.
dört numara, geçmişteki dereceleri ile güven veren bir at, bu yarışta da iyi bir sonuç alabilir.
Chelsea Wall.
beş numara, uzun bir süre koşmaması, formunu kaybetmiş olabileceği anlamına gelebilir. Ancak önceki başarıları göz önünde bulundurulmalı.
Cindy's Song.
altı numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu pistteki performansını olumlu etkileyebilir.
Lord C B.
bir numara, son yarışlarında sürekli olarak iyi dereceler elde etti ve bu pistteki performansı dikkat çekici.
Irish Wish.
iki numara, son zamanlarda formunu yükseltti ve jokeyinin tecrübesi ile birlikte avantaj sağlayabilir.
Master of Tweets.
üç numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek dikkat çekti. Bu mesafede şansını artırabilir.
Matsobal Muhammad.
dört numara, genç yaşına rağmen son yarışlarında gösterdiği performans ile potansiyelini ortaya koydu.
Devola.
beş numara, kısa süre önce yarışa katılmadı ama önceki dereceleri ile dikkat çekiyor. Bu yarışta sürpriz yapabilir.
Lee's Last Hero.
altı numara, son yarışlarında bekleneni veremedi ama bu pistteki tecrübesi ile yeniden form bulabilir.
Yodel E. A. Who.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, istikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alıyor.
Love Me Not.
iki numara, son otuz beş günde koşmadığı gün sayısı az, bu da onun formda olduğunu gösteriyor.
twenty-eight to three.
üç numara, jokeyinin deneyimi ve son yarışlardaki iyi dereceleri, bu atın kazanma şansını artırıyor.
Classic Union.
dört numara, kısa süre önce koşmuş olması, bu atın formunu koruduğunu gösteriyor.
Hermoso Hombre.
beş numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor.
Dreaming of Jerry.
altı numara, yaşı itibarıyla tecrübeli bir at olan bu isim, uzun mesafelerdeki performansıyla öne çıkıyor.
Grandma Lama Ding Dong.
üç numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans, bu koşuda da avantaj sağlayabilir.
Reelin' and Dealin'.
beş numara, jokeyinin deneyimi, bu atın yarışta öne çıkmasına yardımcı olabilir.
Wax Box.
bir numara, son zamanlarda elde ettiği dereceler, bu mesafede başarılı olabileceğini gösteriyor.
Smilemaker.
sekiz numara, hızlı çıkış yapabilme yeteneği, yarışın başında avantaj sağlayabilir.
Maximus Meridius.
yedi numara, geçmişteki başarılı dereceleri, bu yarışta da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Roan Burgundy.
iki numara, yarıştaki en yüksek handikapa sahip olması, ona avantaj sağlayabilir.
Racy Ruby.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, özellikle son dört yarışında bir ve iki sıralarda yer alarak istikrarlı bir grafik çizdi.
Miss Easy.
iki numara, yüksek handikap puanı ve son yarışlardaki başarılı dereceleri ile bu mesafede etkili olabileceğini gösteriyor.
How Sweet She Is.
üç numara, son yarışlarında bir ve iki sıralarda yer alması, bu atın çıkış hızının ve pistteki performansının güçlü olduğunu gösteriyor.
Taliesin.
dört numara, genç yaşına rağmen son yarışlarında elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor. Bu da onun potansiyelini artırıyor.
Put the Crazy Away.
beş numara, son yarışında bir olarak dikkat çeken bu at, pistteki kum zemininde iyi bir performans sergileyebilir.
Noisy on the Bay.
altı numara, son yarışlarında bir ve iki sıralarda yer alması, bu atın formunun yükseldiğini gösteriyor ve bu yarışta da şansını artırıyor.
Speightster Red.
altı numara, son yarışlarında sürekli birinci olarak dikkat çekiyor. Bu da onun formunu gösteriyor.
Traffic Master.
sekiz numara, hızlı çıkışları ile öne çıkıyor. Bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Golden Ice.
üç numara, genç yaşına rağmen önceki yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor.
Real Men Violin.
bir numara, jokeyinin tecrübesi, yarışta ona büyük bir avantaj sağlayabilir.
Prince Colton.
beş numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek güven veriyor.
Margie's Fun Son.
dört numara, pist koşullarında gösterdiği performans, bu yarışta da etkili olabilir.